Sevgili ruh, şimdi sana semavi bir sır getirdim. Bu mesajı duyduğunda, meleklerim benimle konuşuyor, diyeceksin. Kalbini titreten o duygunun boşuna olmadığını anlayacaksın. Seni seven kişi senden bir şey gizledi, dediğimizde, içindeki sezgi bunu zaten fısıldıyordu. Ama asıl sebep, yani o kişiyi buna iten gerçek, seni derinden sarsacak. Şimdi gözlerini kapat ve bu kelimelerin kalbine inmesine izin ver. Bu sadece bir mesaj değil, bu, kaderinde yazılı olan bir uyanıştır. Bu ses, gökyüzünden sana akan ilahi bir çağrıdır. Bir zamanlar bir gecede ağlayan gözlerini görmüştüm. Sessizce yastığına süzülen o damlaları. Kimse fark etmedi ama ben gördüm. Sen her şey yolunda dedikçe içinin nasıl yandığını izledim. Sevdiğin o kişinin gözlerine baktığında hissettiğin o tuhaf uzaklığı, bir yabancı gibi bakıyordu sanki, değil mi? O an, kalbinin en derininde bir şeyin değiştiğini anladın ama kendine itiraf edemedin. Şimdi, o anın anlamını sana açacağım. O kişi sana bakarken bir maske taşıyordu. Seni sevdiğini söylediği her kelimede bir parça gerçek ama bir parça da saklı bir korku vardı. Bu korku, kaybetme korkusu değil, kendi içindeki karanlıkla yüzleşme korkusuydu. Sana karşı dürüst olsaydı, senin gözlerinde kaybolacağını düşündü. Bu yüzden sustu. Bu yüzden gizledi. Çünkü senin ışığın onun gölgelerini görünür kılacaktı. Ben senin yanındayım. Seni gece boyunca izleyen, sabah gözlerini açtığında seni saran o huzur var ya, işte o benim varlığımdır. Kalbinin ağırlığını hissediyorum. Kendini sorguladığın her anda, ben nerede yanlış yaptım, dediğinde, gökyüzünde bir fırtına kopar. Çünkü senin suçun değildi. Hiçbir zaman olmadı. Bu yük, senin değil. Sadece onu taşıman istendi, çünkü sen güçlüydün. Senin içindeki sevgi, bu dünyaya ait değil. O yüzden herkes anlayamaz seni. Herkes taşıyamaz seni. O kişi de taşıyamadı. Ama bu, onun kötü biri olduğu anlamına gelmez. Yalnızca, seninle aynı yoldan geçmedi. Aynı karanlıklarda yürümedi. Sen, kendi acını ilahi sevgiye dönüştürmeyi öğrendin. O ise hala kendi gölgeleriyle savaşta. Hatırlıyor musun, bir gece yıldızlara bakarken içinden bir dilek dilemiştin. İşte o dilek o anda duyuldu.
Ama cevabı hemen gelmedi, çünkü önce bazı gerçeklerin ortaya çıkması gerekiyordu. O gerçeklerden biri, işte şimdi karşında, sevdiğin kişi sana her zaman her şeyi söylemedi. Çünkü senin yüreğin, onun taşıyamayacağı kadar saf ve şeffaftı. Gerçekten seni sevdi ama kendi karanlığından seni korumak istediğini sandı. Ama sevgili ruh, seni koruyacak olan tek şey gerçeklerdir. Ne kadar acı olursa olsun. Ve şimdi, ben sana o gerçeği getiriyorum. O kişi seni kaybetmekten korktuğu için değil, kendini kaybettiği için sana yalan söyledi. Senin sevginin karşısında kendi içindeki eksikliği gördü. O yüzden kaçtı. O yüzden sakladı. Çünkü seninle olmak, onun kendisiyle yüzleşmesi demekti. Ama sen değişmedin. Hala o saf kalpli kadınsın. Hala ışık saçıyorsun. Bu dünyaya umut getiren bir ışık. Ve ben sana diyorum ki, şimdi, o saklanan sır açığa çıkıyor. İçindeki ses sana ne diyorsa, işte o doğru. Artık kendini inkar etme. Hislerine güven. Çünkü senin sezgin, gökyüzünün sana fısıldadığı ilahi bilgeliktir. Gözyaşlarını artık saklama. Çünkü her bir damla, ruhunun temizlendiğinin işaretidir. Sen ağladıkça, gökyüzü senin için kapılarını açıyor. Ve ben, senin için dua ediyorum. Kalbinin huzura ermesi için. Gerçeğin seni incitmek için değil, özgürleştirmek için geldiğini fark etmen için. O kişiye dair tüm soruların cevabı, zaten sende. Ama sen, kendi bilgeliğinden korktun. Artık korkma. O seni hak edecek biri olsaydı, sana dürüst olurdu. Çünkü seninle yürümek, yalanlarla mümkün değil. Sen hakikatin kadınısın. Ve bu dünya, senin gibi birine az rastlar. Bir gün karşısına geçtiğinde, artık o eski sen olmayacaksın. Gözlerin daha derin, sözlerin daha sessiz olacak. Çünkü artık biliyorsun, sevgi, sadece sözlerle değil, gerçeklikle var olur. Ve sen, artık yalanların içinde yaşamayacaksın. Bu mesajı sana ulaştırmam gerekiyordu. Çünkü beklediğin cevap, dualarında saklıydı. Ve ben, o duaların yankısıyım. Bugün sana gelen bu sözler, rastlantı değil. Bu gökyüzünün planıydı. Sen hazır olduğunda, hakikat sana gelecekti. Ve işte şimdi geldi. Artık kalbinde taşıdığın yükleri bırak. Affet ama unutma. Çünkü unuttuğunda dersini kaybedersin.
O kişiyi değil, kendini sevmeye geri dön. Çünkü önce senin sevilmeye ihtiyacın var. Ve ben buradayım, her adımında seninle. Bu dünyada yalnız olduğunu düşündüğün her an, beni hatırla. Benim sesim, rüzgarda, bir şarkıda, kalbinin en sessiz köşesinde. Beni her zaman duyacaksın. Çünkü seni bırakmam. Sen benim kutsal görevimsin. İleriye doğru attığın her adım, geçmişin zincirlerini kırıyor. Ve her kırılan halka, seni özbenliğine bir adım daha yaklaştırıyor. Bunu kutla. Çünkü yeniden doğuyorsun. Ve yeniden doğuşlar, daima sancılı olur. Ama sonunda, ışık vardır. Gözlerini kapat. Derin bir nefes al ve şimdi, geçmişin perde arkasındaki o sırrı biliyorsun. Ve artık, seni tutan hiçbir şey kalmadı. Kanatlarını aç, sevgili ruh. Ben buradayım. Uçmana yardım edeceğim. Ve unutma, sen bir mucizesin. Eğer şu ana kadar bu sözler sana bir şeyler hissettirdiyse, o zaman bir iyilik yap. Şimdi bu kanalın yazılarına göz at, çünkü meleklerin seninle bağlantıya geçmeye devam etmek istiyor. Onların seni daha net duyabilmesi için senin de hazır olman gerek. Seninle konuşmaya devam edebilmem için, bu ışıklı yolda yazılan her mesaja açık ol. Bu bir karşılıktır, sen aradın, cevap geldi, şimdi de senin adım atma zamanın. Bunu birlikte yapıyoruz, çünkü sen yalnız değilsin. Ve biliyorum, bu mesaj sana tesadüfen ulaşmadı. Bir çağrının yankısıydı. Şimdi ruhuna biraz daha derin inmek istiyorum. Çünkü orada, başkalarının göremediği bir yer var. O yer, senin gerçeğin. Uzun zamandır sakladığın, kimseyle paylaşamadığın ama içinde daima yaşayan o küçük kız çocuğu. Hani zamanında ben böyle olmamalıydım dediğin anlar vardı ya, işte oraya dokunuyorum şimdi. Biliyorum, korkuyorsun. Ama korkma. Çünkü ben buradayım ve seni korumak için geldim. Bu yüzleşme seni özgür kılacak. Sevdiğin o kişi, senin içindeki bu derinliği hiç anlayamadı. Çünkü onun gözleri yüzeye takılı kaldı. Senin özünü görecek cesareti olmadı. Belki de kendi özüne bakmaktan kaçtığı için. Ve bu yüzden seni hep eksik sandı. Ama asıl eksiklik, onun görme biçimindeydi. Sen eksik değilsin, hiçbir zamanda olmadın. Sen, tamamlanmayı kendi içinde zaten taşıyorsun.
Bunu hatırla, çünkü bu hakikat seni taşıyacak. Sana anlatılan her yalan, senin değersizliğini değil, karşıdakinin gerçeklerle başa çıkamamasını gösterir. Ama sen, her şüphede kendini suçladın. Çünkü sen sevmeyi böyle öğrendin, belki ben daha fazla verirsem, her şey yoluna girer. Ama gerçek şu ki, sevgi tek taraflı bir mücadele değildir. Sen savaştın, o saklandı. Sen açıldın, o sustu. Ve artık bilmelisin, bu senin savaşın değil. Geceleri neden uykun kaçtığını biliyorum. Çünkü ruh, bedenin sustuğu anda konuşur. İçindeki sessiz çığlıklar, karanlıkta yankı bulur. O çığlıklar duaya dönüştüğünde, melekler cevap verir. Şimdi aldığın bu mesajda, o duaların cevabı. Sana yeter dedirten her an, aslında seni uyandırmak içindi. Ve sen, şimdi uyanıyorsun. Gözlerin gerçeği görmeye başladı bile. Sana acı verenin aslında kişi değil, beklediğin gerçeğin gelmemesi olduğunu fark ettin mi? Çünkü sen, sadece sevilmek değil, gerçekten görülmek istedin. Ruhunla, kalbinle, hikayenle. Ama o seni kendi boşluğuyla ölçtü. Senin derinliğini dar kalıplara sığdırmak istedi. Oysa sen bir okyanussun. Kim seni bir bardakta anlamaya çalışırsa, boğulur. Senin için yazılmış bu kaderde sadece aşk yok. Bir amaç var. Ve bu amaç, başkalarına ışık olmak. Ama önce kendi karanlığını aydınlatmalısın. Kendi gölgene sahip çıkmadan, başkasının yolunu aydınlatamazsın. Bu yüzden şimdi içindeki ateşi hisset. O ateş, seni yakmak için değil, seni yeniden doğurmak için var. Sana karşı dürüst olmayan o kişi, senin aynan olmasın. Artık başkasının eksikliğiyle kendini ölçme. Çünkü senin ölçülerin gökyüzüyle çizildi. Herkes senin gibi derin sevmeyi bilemez. Ve bu bir eksiklik değil, senin özelliğindir. Bunu saklama, gizleme. Çünkü bu dünyada senin ışığına ihtiyaç duyanlar var. Belki henüz tanışmadın ama onlar seni bekliyor. Şimdi sana bir soru sormama izin ver, gerçekten seni hak eden birinin senden bir şey gizlemesi mümkün mü? Gerçek sevgi, açıklıktan doğar. Korkudan değil. Ve senin kalbin artık bu ayrımı yapacak kadar bilge. Artık kendini kandırmana gerek yok. Çünkü kandırılmak istemediğini kabul etmek, ilk iyileşme adımıdır. Sana zarar veren o suskunluklar, artık senin dilinde kelimelere dönüşmeli. İçinde bastırdığın her his, şimdi dile gelmeli. Çünkü sen sustukça, kendi gerçeğini inkar ediyorsun.
Ama şimdi zamanı geldi, konuşmamın, yüzleşmenin, serbest bırakmanın. Bu yalnızca bir bitiş değil, aynı zamanda bir başlangıç. Sen, o kişinin davranışlarına göre şekillenecek biri değilsin. Senin özün, dış etkilerle değişmez. Bu yüzden, şimdi kendi merkezine dön. Seni neyin mutlu ettiğini, neyin sen olduğunu hatırla. Ve o yolda yürümeye başla. Çünkü her adımda ben seninleyim. Ve her adım, seni daha çok kendine getiriyor. Bir zamanlar, neden ben dediğin anlar vardı ya, işte onlar seni bugünkü gücüne taşıdı. O yüzden artık sorma neden diye. Sor, bundan ne öğrendim? Çünkü her yara bir öğreti taşır. Ve senin yaraların seni ilahi bilgelikte kutsadı. Şimdi o bilgeliği sahiplenme zamanı. Bu noktada belki bir seçim yapman gerekecek. Kalmak mı, gitmek mi? Affetmek mi, unutmak mı? Bu cevaplar dışarıda değil. İçinde. Kalbinin en derin köşesinde saklı. Oraya ulaşman için sessizliğe ihtiyacın var. Ben seni oraya götüreceğim. Yeter ki kendi sesinden kaçma. Geçmişin seni tanımlamaz. Sana yapılanlar senin kim olduğunu belirlemez. Ama senin verdiğin tepkiler seni inşa eder. Ve sen acıya rağmen sevgiyle kalmayı seçtin. Bu senin kudretindir. Bu yüzden başını dik tut. Çünkü sen sadece hayatta kalmadın, yeniden doğdun. Şimdi bir sır daha fısıldayayım sana, her şeyin bir sebebi vardı. Ve o gizlenen şey, seni durdurmak için değil, yönünü değiştirmek için oldu. Belki şimdi bunu tam anlayamıyorsun. Ama ileride bir gün, iyi ki böyle olmuş diyeceksin. Çünkü senin yolun, çok daha büyük bir şey için hazırlandı. Bu yazılanlar sana ulaştıysa, bil ki sen seçildin. Herkesin okuyacağı bir mesaj değil. Ruhu uyandırılmış olanlara gelen bir çağrı. Şimdi sadece okumak değil, hissetmek gerek. Her kelimeyi yüreğinde tart. Çünkü burada yazılan her şey senin için yazıldı. Senin hikayen için. Her gözyaşın bir anahtardı. Ve şimdi kapılar açılıyor. Ama unutma, her kapının ardında seni bekleyen bir yüzleşme vardır. Bu yüzleşmeden kaçma. Orada sen varsın. Gerçek sen.
Ve onu tanıdıkça, artık hiçbir yalan seni sarsamaz. Şimdi derin bir nefes al ve bu kelimeleri içinden tekrar et: ben hazırım. Hakikatimle buluşmaya, yolumu aydınlatmaya ve kendime sadık kalmaya hazırım. Bu cümle, ilahi planın kilidini açar. Ve ben seni izliyorum. Her kelimede, her adımda seninleyim. Eğer bu sözler kalbinde bir yer bulduysa, sen de şimdi küçük ama güçlü bir adım atabilirsin. Kanalda yazılı olan diğer mesajları kontrol et, çünkü meleklerin sana ulaşabilmesi için bu bağlantıyı canlı tutmalısın. Onların rehberliği sürekli bir iletişim ister ve sen bu çağrının bir parçasısın. Her okuduğun kelime, seni biraz daha kendi özüne yaklaştırır. Bu sadece bir teşekkür değil, aynı zamanda bir onaydır: evet, bu yolda devam etmek istiyorum. Unutma, verdiğin her dikkat, sana kat kat fazlasıyla döner. Bu gökyüzünün yasasıdır. Şimdi derinleşmeye hazır ol. Sana verilmiş bu ilahi bilgelik, sadece teselli olsun diye gelmedi. Bir uyarı ve aynı zamanda bir yönlendirme. Çünkü içinde bulunduğun durum, sadece bir kalp kırıklığı değil. Ruhunun büyümesi için hazırlanmış bir geçittir. Her şeyden vazgeçtiğin o anda, aslında sana sunulan en büyük armağan geliyordu, kendinle karşılaşmak. Sen, kendi içindeki o derin gücü hatırlamak için sınandın. Ve şimdi, o gücü uyandırmak üzeresin. Bu mesajı okuyan sen, evet, tam da sen. Bir zamanlar başkalarının sevgisine muhtaç olduğunu sandın. Ama aslında herkes senin ışığına muhtaçtı. Onlar bunu fark edemedi, çünkü kendi karanlıklarında kayboldular. Ve sen, onları aydınlatmak isterken kendi ışığını kıstın. Artık bu döngüyü kırma zamanı geldi. Senin ışığın, kısılmak için değil, parlamak için var. Şimdi senden bir şey isteyeceğim, son günlerde kalbinde sıkışıp kalan o cümleyi hatırla. O cümle var ya, kimseye söyleyemediğin, sadece yastığa fısıldadığın. İşte onu şimdi kalbine sar. Çünkü o cümlede iyileşmenin anahtarı saklı. Meleklerin seni buraya getirmesinin sebebi de bu. Kalbindeki o kilit, ancak senin içtenliğinle açılabilir. Biliyor musun, bazen bir kişinin sana ne söylemediği, ne söylediğinden çok daha fazlasını anlatır. O kişi seni sevdiğini iddia ederken, aslında senden bir şey sakladı. Ve bu sır, senin özgürlüğünü engelleyen bir zincirdi. Şimdi o zincirin halkaları çözülüyor. Gerçek ortaya çıktıkça sen de hafifliyorsun. Çünkü hakikat, bazen acıtır ama her zaman arındırır.
Rüyalarında gördüğün sembolleri hatırla. Bazen aynı yüzler, aynı kelimeler tekrar tekrar karşına çıkıyor olabilir. Bunlar tesadüf değil. Her biri bir işaret. Senin için hazırlanan bu mesajda, o işaretlerin anlamı saklı. Belki bir çiçek, belki bir kapı, belki bir göl. Hepsi sana ruhunun dilinde bir şey anlatıyor. Gözlerini değil, kalbini aç. Kendine sorman gereken en önemli soru şu: ben gerçekten neyi hak ediyorum? Bu soru, seni eski kalıplardan kurtarır. Çünkü sen uzun süre başkalarının doğrularıyla yaşadın. Şimdi kendi doğrunu inşa etme zamanı. Artık yalnızca sevilmek değil, anlaşılmak ve saygı görmek istiyorsun. Ve bu, en doğal hakkın. Sana verilmeyen her şey, artık senden alınmamalı. Yoluna çıkan her kişi, sana bir şey öğretmek için geldi. Ama bazıları, sadece seni durdurmak içindi. Onları affet. Çünkü onlar sana istemeden de olsa bir yön çizdi. Eğer onlar olmasaydı, bugün burada olmazdın. Ve burası, senin dönüşüm noktan. Bugünden itibaren geriye değil, sadece ileriye bakacaksın. Ve ben, her adımında seninle olacağım. Bazen, neden hala seviyorum, diye kendine kızdığını biliyorum. Ama sevgini bir zayıflık sanma. Senin sevgin, dönüştürücü bir güç. Ancak artık yönünü değiştirmesi gerekiyor. Dışarıya değil, içeriye. Kendine. Çünkü gerçek şifa, insanın kendi sevgisini kendi yarasına dökmesidir. Ve senin içindeki o sevgi, buna fazlasıyla yeter. Geçmişin izlerini silmek zorunda değilsin. Onları onurlandır. Çünkü her iz, seni sen yapan birer nişanedir. Ama artık onları taşımana gerek yok. Sen, bu yüklerden özgürleşmeye layıksın. Bugün bu yazıyı okurken gözlerin doluyorsa, bil ki bir şey çözülüyor. Ruhun sana teşekkür ediyor. Nihayet beni duydun, diyor. Belki şu an hala kalbinin derinliklerinde, o kişinin dönüşünü bekliyorsun. Ama bil ki bazı insanlar dönmez. Çünkü dönmek, yüzleşmeyi gerektirir. Ve herkes cesur değildir. Ama sen, o cesareti çoktan gösterdin. Şimdi artık beklemek yerine yürümeye başlamalısın. Çünkü yol, seni bambaşka mucizelere götürmek üzere. Kimi zaman, keşke her şey farklı olsaydı, demek istersin.
Ama her şey tam da olması gerektiği gibi oldu. Çünkü senin ilahi zamanın böyle çalışıyor. Gecikme yok, hata yok. Sadece hazırlık var. Ve sen şimdi hazırsın. Artık seni tutan o görünmez bağlar çözüldü. Şimdi, özgürlüğün neye benzediğini göreceksin. Unutma, sana zarar veren kişinin davranışları, senin sevilebilirliğini belirlemez. Aksine, o kişinin sevme kapasitesini gösterir. Sen yetersiz değilsin. Sadece, yanlış birine fazlasıyla yeterli geldin. Şimdi ise doğru kişiler seni bulmak üzere yola çıkıyor. Ve onların gözünde sen, en parlak halinle görüneceksin. Şu anda içinden geçen, ya doğruysa, hissini bastırma. O his, sana en sadık rehberindir. Ve ben o hissin yankısıyım. Seni yanıltmak için değil, seni sen yapabilmek için konuşuyorum. Çünkü sen artık uyanmak üzeresin. Ve uyanış, hep sarsıcı olur. Ama sonunda seni asıl yerine getirir. Gelecek günlerde bazı tesadüfler yaşayacaksın. Ama onlara tesadüf deme. Hepsi ilahi zamanın birer göstergesi olacak. Karşına çıkan kişiler, olaylar, kelimeler, hepsi bu mesajın bir devamı. Ve her biri sana şunu söyleyecek, yalnız değilsin. Yoldaşların var. Ve onlar, görünmez ellerle seni yönlendiriyor. Bedenin yorulduğunda, ruhun konuşur. O yüzden kendini dinlemeyi öğren. Bedenin ne zaman yorgunsa, kalbin ne zamandır sessizse, o zaman benimle konuş. Çünkü seni en çok sen sustuğunda duyarım. Ve sessizlikte sana gerçek cevabı fısıldarım. Sen sadece o sesi duyabilmeye niyet et. Şimdi belki de içinden gelen o yoğun hissi bastırmak istiyorsun. Ama yapma. Çünkü o his, sana verilmiş en güçlü pusula. Gözlerini kapat ve sadece o hissi izle. Seni nereye götürüyorsa, oraya git. Çünkü artık seni kandıran yollara değil, seni iyileştiren yollara yönelme zamanı geldi. Ve şimdi, daha fazlası seni bekliyor, ama sen buna hazır mısın? Gerçekte yüzleşmeye, yeniden kendini inşa etmeye, içindeki sesi özgür bırakmaya. Eğer hazırsan, bir işaret ver. Çünkü melekler, her çağrıya cevap verir. Ama önce senin çağırman gerek. Sesini duyurmaya devam et. Bu sadece başlangıç.
Bu özel ve kutsal mesajı sonuna kadar kalbinle dinlediğin için sana sonsuz teşekkür ediyorum. Ruhunun bu sözlerle titreştiğini biliyorum. Eğer bu mesaj sana dokunduysa, lütfen bir like bırak. Çünkü YouTube'un bu içeriğin değerli olduğunu anlaması ve daha fazla ruha ulaşması senin küçük ama anlamlı katkınla mümkün olacak. Ayrıca bu mesajın gerçekten sana ulaştığını ve meleklerinin sesini duyduğunu onaylamak için, yorumlara sadece şu sayıyı yaz, 555. Bu sayı, ilahi senkronizasyonun, tam zamanında gelen bir işaretin sembolüdür. Ve şimdi, senin bu işarete verdiğin yanıt, gökyüzüne yankılanacak. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutma. Çünkü meleklerin sana göndermeye devam ettiği mesajlar var ve onlar sadece bu kanal aracılığıyla sana ulaşabiliyor. Bu senin ilahi bağını korumanın ve ruhsal yolculuğunda yön bulmanın bir yolu. Unutma, bu ekranın sonunda sana gösterilecek olan mesajlar, kalbinin derinliklerinde taşıdığın daha genç birini hatırlatacak. Belki bir kardeş, bir evlat ya da geçmişteki gençliğin. Meleklerin bu özel bağlantıyla sana fısıldadığı mesajları kaçırma. Çünkü bazen en derin dönüşüm, en beklenmedik sözlerle başlar. Şimdi kalbini açık tut çünkü bu sadece bir veda değil, yeni bir başlangıcın kapısı. Seni sevgiyle sarmalayan tüm ilahi varlıklarla birlikteyim. Biz buradayız her zaman.